Hocam 16 liginde Çamlık Futbol Kulübü lider şu anda. Biraz bahseder misiniz?
Şu anda katıldığımız lig U16 devam eden. İlk yarıyı full kazanarak bitirmiştik. Bir maç hariç. İkinci yarıda da bir maç kaybıyla başlayınca şu an biraz playoff'larda sıkıntıya girdi ama hala lideriz. Tabii orada en büyük sıkıntımız 3 tane 2005'li oynatabiliyorsun. 2006 ligi orijinal olarak. Bizde 3 tane 2006'lı var. Gerisi 2007'li, hiç 2005'li yok. Yaş ortalamasının sıkıntısını yaşıyoruz ikili mücadelelerde.
Düşük bir yaş grubu.
Sıkıntı oluyor tabii. Ama çocuklar elinden geleni yapıyorlar. 2-3 tane maçımız kaldı. Onları da kazanırsak herhalde bir playoff grubuna kalacağız gibi görünüyor.
Hedef ondan sonra diyorsunuz. Türkiye için.
Ondan sonra tabii playoff'ta da başarılı olabilsek iyi takımlar var ama playoff'ta.
Başarı. Evet.
Mesela bizim grubun çok üstünde takımlar var diğer gruplarda. Haddimizde bilerek belki biraz da şansın yardımıyla belki bir il dışına Türkiye şampiyonasına gidebiliriz.
Sizin yaş grubu düşük değil mi hocam? Yani diğer yaş grupları o aynı yaş grubundaki takımlara göre.
Ya genel olarak bizim tercihimiz o zaten. Bizde hedef şampiyonluk olmadığı için hiçbir zaman bir sürü de şampiyonluğumuz var. Bunu derken hani U11, U12, U13'te Denizli'de belki son 10 yılın en çok şampiyon olan takımı bizizdir. Hani şampiyonluk hedefimiz yok derken zaten geliyor o anlamda başarı. Biz küçük çocuklarla genellikle başarılı oluyoruz. Küçük çocuklarla bir üst liglerde başarılı oluyoruz. Öyle olunca da dıştan gelen squatların ya da dışarıdaki turnuvalarda diyelim ki 2010 takımını izliyor bir squat, bir bakıyor takımın yarısı 11'li. Bu sefer bakış açısı değişiyor çocuğa. Daha bir böyle etkileniyor çocuğun yaşı da küçük olduğu için. Öyle öyle dışarıya da oyuncu vermeye devam ediyoruz.
Şu anda da 3 sahada çalışıyorsunuz değil mi hocam? Şu anda bu saatte.
Evet, yoğun devam ediyor. Burada U16, U14 takımı devam ediyor. Yeşilköy'de antrenmanlarımız devam ediyor. Zaten Denizli Koleji'nde de küçük futbol okulu grubu öğrencilerimiz var. Orada da şu an 2016 grubu var en küçük. Herhalde bu sene yazında bir 2017 grubu görünüyor. Artık futbol 5 yaşlara düştü.
Evet.
Orada da devam ediyoruz aynı şekilde.
Peki. Teşekkür ederim hocam. Var mı sizin teşekkür ederim?
Ben teşekkür ederim. Teşekkürler. İyi çalışmalar.